Antor var ama. Antor. Oyna Sofim ona. Murat abi Antor hazır.
Yavuz da var.
DB'si düş.
Beni gör Furkan. Beni gör.
Gördüm kardeşim.
Gireyim mi işlerine direkt? Ya kalabalıklar ama Yavuz.
Girme kardeşim.
Aldım. Aldım aldım, devam et.
Yavuz sağda bilediğim hazır. Murat abi DB'li o.
Malis'te.
Aldo Vasami. Bizde olur mu Yavuz? Süper.
Yani.
Yavuz uçanı kaçanı. Dager Dragon var. Önde bir tane ezik mage var bak dikkat süperli. Torment attım oraya. Atmadım. Bilediğimi kes abi hemen lower.
Devam et, devam et. Önümüz geliyor.
Burada SM diye biri var. Malis'te.
TYMB. Samsun Yozgat Mersin Pendik.
Aşağı al.
Abi Serkeş var Torment'te. Bu adam oynamayı bilmiyor.
Murat abinin oraya. Aldım abi.
Skirellex var. Sol aşağı in. Skirellex DB'li. Hazır Skirellex Malis'te.
Murat abi aldım. Durma durma aldım.
Torment 3 2 1 tor attım. Vur yere orada. Temizle Mourinho aldım kuleni. Tamam yürü benle. Sağda Pires kaldı. Adı Serkeş hazır. Götüne gir Serkeş'in en sağda hazır. Kulüsüne DB'li. Kulüsüne Malis'le. Bırakma. Çok güzel. Bilediğim oyna abi. Bilediğimi bırakma.
Ben de. Ben de.
Bilediğimi bırakma.
Oğlum.
Tala alamadım 10. 10 aldım. 10 aldım. 10 aldım. Körüm. Körüm. Körüm körüm körüm.
Körüm.
Onur beni unut. Onur.
Onur unutma Murat abi. Bildi DB'li.
Aldım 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 aldım.
Bildi Malis'te. Kaçtı. Şimdi gel benimle. Bırak o mage kaçtı. Önünüze devam edin abi benimle. Benim SC çekmem lazım. SC'lerim bitmiş ya.
Evet.
Devam et. Sağdan sağa dön abi. Sağ gördüm ben. Hazırlan bilediğim pres hazır. Hazır. Dön şimdi DB'li. Çok güzel. Sağdan ırk geliyor arkana. Arkana ırkı bastım ben.
Aldım bir kür. Aldım mı?
Tor düştü orada. Hazır vur yere. 10 sende. Çok güzel 10. Harikasın. Bilediğim asas hazır. Çıvılçıngır. DB'li. Çıvılçıngır bilediğim asas. Solda bilediğim siper hazır. Malisi Allah dostu. Sipere devam et. Vur vur. Çok güzel. Bir tık geri yap. Joe var. Arkada. Tamam in aşağı. Bir şey aldım Deklon kanı kanka. Bir tık geri yaptık. Geldim benle. Devam benle. Ay sana. Okçuyu tutamıyoruz. Of. Bir Malis olsaydı <laughs> gerek kalmadı. Gel böyle. Sen nasıl bir okçusun ya? Katil misin sen ya?
Bilediğim arıyor hazır. Dön. DB'li. Bilediğim Malis'i. Arkan hazır 3. Arkanda bilediğim hazır Priest. Vicky ben. Süperli. Fokuslu onu Sofi.
Poyraz Malis'te.
Diyelim fokuslayamadı. İsim değiştir. Ulen. Ulen hazır. Ulen DB'li. Ulen hazır. Malisi Allah dostu. Valla bir kule çevir. Kafan hazır. Torment düştü. Vur yere. İçini temizle. Vur vur. Bilediğimi fokus. Bırak onu. Bilediğim bak. Priest. Ulen hazır. Dön şimdi DB'li Ulen. Çok güzel. Poyraz. Bak bilediğim arıyor al Z'ye. Bilediğim arıyor Z'ye al. Hazır. Döndüğünce dön. Dön dön bilediğin Allah dostu. Dön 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 dön. Hadi al nefesini. Yavuz sık. Kaçtı. Bak bilediğim Priest hazır. Ulen hazır. DB'li. Kafan hazır 3. Kafan hazır 2. Vur deyince vur. Vur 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 vur. Tağla kule al. Su battım ben. Çok güzelsin. Körüm. Poyraz'a bir 1920 çevirdim. Körüm hala. Poyraz onu bırakma. Big Papa. Süpersin Poyraz. Almora Malisi. For Almora. Tamam. Vicky Benzi tuttum ben. Tağla kule süper. Önün ırklı bir şekilde. GG'nin kafasına doğru. Kaiser hazır 3, 2. Kaiser gir içeri vur yere. Vur Allah dostu vur. Vur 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 yere vur. Bilediğim hazırlan çok güzel. Z temizle, Z temizle, Z temizle. Yavuz. Bir iki kilim var senin. Yavuz bilediğim Malisi. Bizde olsun Yavuz. Ah Yavuz milletin okçusu bak. Adamın PM'ye bak. Sakso adam deli gibi NP kasıyor. Gel benimle.
Lan Onur. Şu Ice'dan bir kurtulamadın ha.
Süper. Mourinho'yu des olun. Mourinho'nun kafasına toparlan 3, 2, 1 vur. Vur Allah dostu vur. Bilediğim bir asas hazır. Tutarsan SR kamp DB'li Sofi. D oyna, Z oyna, Z oyna, Z'den devam et. Z çevir, Z çevir. Mehmet abi diyor ki bir de karısı yok diyor.
Ve tek.
Arkada bak. Bilediğim asas da. Murat abi Jairo bak Jairo var. Gördün mü Bille? Kafanda tam arkanda Murat abi. Kuru attı üstüne süper attı Malis attı. Tam arkanda Murat abi. Jairo süper Malis'i. Malisi de var. Vur vur vur. Korkma. Tek yiyecek. Süpersin Poyraz be.
Arkada yok B var.
Bahçeye gelsene bahçeye.
Bak.
Girme oraya ya.
Tamam. Hazır sola.
Aldım.
Sol 3. Sol 2.
Murat abi attı.
1. Sol torlu vur yere. Yere vur Z çevir. Yere vur Z çevir. Aldım bir on. Bir on aldım ben. Bir on aldım. Çok güzel. Zeynep'e bırakma aldım. Sütünü Türk. Mageler vurdu ya. Devam et. Devam et. Bilediğime doğru fokusta. Yavuz kes bildiğim Malis'te. Tamam.
CC'leri şu.
Yavuz belediye masası hazır mı? Süperli. Malisli Yavuz. Çok güzel. Devam et. Belediyeme devam et. Hazırlan. Birli hazır. Ulen. DB'li Yavuz. Malisli. Al NP'yi. Fokusta fokusta fokus bırakma. Ulen'e fokus.
Abi dön geri şu mageleri kessinler ya. Dön ya Furkan Allah aşkına.
Gön geri.
Dön şu orospu çocuklarını kessinler ya.
I cannot breathe. Yeah. Let me be free from myself. I cannot breathe. Let me be free. I'm a survivor. I cannot breathe. Tell me in silence, and suddenly I'm floating. I rip me apart with one look. I cannot breathe. Yeah. Let me be free from myself. I cannot breathe. Let me be free. I'm a survivor.